Merhaba Hüseyin Işık, hoş geldin. Kediyle birlikte geldin herhalde, aynı anda geldiniz.
Geldiğim gün dakikadan beri arkamdan ayrılmıyor.
Evet evet, enteresan. Ee, heyecanlı mısın? Nasıl?
Pek heyecanlıyım, heyecanlıyım biraz ama biraz da heyecanlı değilim yani.
İyi.
Nasıl söyleyeyim? Yaptığım işlemlerden dolayı heyecanlı değilim. Öyle anladım.
O zaman e, ben süreyi başlatacağım. Çok kısaca kendini de tanıtırsan e, başlayalım. Başarılar. Buyurun.
Merhaba, ben Hüseyin Işık. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yarışmada izlediğim stratejileri dört ana başlık üzerinden anlatacağım. Yarışma öncesinde yarışmanın kırk gün gibi az bir süre olduğu ve yıllık bilançonun en çok etkilendiği bilanço dönemine denk geldiğimiz için bilançoları inceledim. Bu, bu açıklanan bilançoları az bir bilanço açıklanmış yarışma öncesinde, yarışma öncesinde ve yabancı yatırımcıyı aynı Ağustos böceğine benzettiğim içsel değerini hızlı bir şekilde ulaş, ulaştıran yabancı yatırımcının yazdığı raporları ve ilgilendiği hisseleri araştırdım. Bu hisseleri araştırırken hayatımda ilk defa denk geldiğim enflasyon muhasebesinden uzak olduğum için enflasyon muhasebesinin şirketlerde belirsizlik yarattığını ve bu şirketlerin olumsuz, etki-, olumsuz etkilendiğini e, ve Türkiye'nin yeni yeni izlediği ortodoks politikalarında bankacılık hisselerin pozitif ayrıştığını gördüm. Ve bankacılık hissesi araştırdığımda bir yarışmadan önce bir banka hissesi almaya karar verdim. Bu bankacılık hissesinde e, bankacılık endeksinin iki yetmiş yedi, iki yirmi altı F K'dan değerlendirildiğini, Yapı Kredi'nin ise iki yirmi yedi ve bankacılık endeksinin bir altmış piyasa değerinde değerlendirildiğini, Yapı Kredi'nin bir sıfır beş, e, değerinde olduğu ve piyasa beklentisinin on altı milyar T L kar açıklaması beklediği Yapı Kredi'nin on dokuz milyarla yüzde yirmi üstünde kar açıklamasıyla beraber yarışmanın başlangıcında hem riskimi azaltmak için iki bölü üç kadarıyla yarışmanın başladığı gün Yapı Kredi hissesi satın aldım. Yarışmanın başladığı gün Yapı Kredi hissesini satın aldıktan sonra aslında beklediğim hedefe hemen ulaşmasa da beklediğim bankacılık endeksinin biraz yükselmesiyle beraber ve borsanın biraz yükselmesiyle beraber Mart ayında en çok artan hisse oldu. Bu hisse de iz, iz süren stop tekniğiyle beraber takip ettiğim sürede e, ulusal büyük haber kanalları Bloomberg'un Yapı Kredi'nin satılma haberini ortaya koyduğunu ve bunun bir hisseye negatif etkileyeceğini, yabancı yatırımcının da Mart ayında en çok artan Yapı Kredi'den aslında dolar bazlı bir kar açık alacağını ve bundan dolayı satıp, e, daha güvenli hisselere geçme kararı verdim. Bu hisseleri aslında Yapı Kredi'nin iştirağı olan ve altında Ford Otosan, Aygaz, Tüpraş gibi, e, iştirakları bulunan ve, e, B I S otuz piyasasının Türkiye genelinde yüksek değerlere ulaştığını düşündüğüm Koç Holding hissesine ve aynı zamanda bankacı, bankacılık endeksinin, e, gerisinde kalmamak için kuvvetli iştiraklarıyla beraber bir holdingleşme hikayesinde iki bin yirmi dört yılında beklediğim İş Bankası hissesini ve Rusya-Ukrayna savaşı gibi önemli bir savaşın en çok, e, fabrikaları orada olduğu için Anadolu Efes'i ve pi-, enflasyon muhasebesinin aslında borçlu şirketleri pozitif etkilediğini ayrışan ve, e, Ayrıca e, Bangladeş'te Coca-Cola iştirakiyle beraber üretimi azaltmak için, ucuz işçiden yararlanmak için bir fabrika kurması, bunun gelecek yıllardaki bilançosunda tüketim maliyetini, üretim maliyetini azalttığı için Anadolu Efes'i etki alıp bu üç hisseyle portföyümün biraz daha riskini azaltmaya karar verdim. Kullandığım teknik analiz kısımlarında ise aslında kedi stratejileri olan olasılık hesaplama, yani ne kadar paramı risk edip ne kadar kazanç sağlayacağımı, price action'ların genellikle indikatörlerden uzak, fraktallarla belirlenen, mesela iki bölü üç kadarıyla Yapı Kredi hissesini aldığımı söylemiştim. Dolar bazında sıfır altmış dokuz seviyesinde bir emrin bulunduğunu, bunun aslında ilk iki haftada borsa endeksinin şuradan aldığım düştüğünü ve sıfır altmış dokuz seviyesine ulaşmadan borsa endeksinin hacimli bir şekilde arttığını gözlemledim. Ve yabancı yatırımcının üç aylık e, fraktallarda Yapı Kredi'nin kazanç alabileceğini ve hisse satışını sağlamıştım. Banka endeksinin ise yıllardır ucuz krediyle büyüyen sanayi hisselerinin pozitif ayrıştığı, Türkiye'nin yeni yeni izlediği ortodoks politikalarıyla ayrıştığını ve hak ettiği değeri gördüğünü gözlemledim. Teknik analiz kısmını sadece burada kullandım. Yarışma bitişinde gibi dört alış bir satış işlemi yaparak yüzde on yedi virgül yirmi altı ile B I S otuz endeksinin üç sıfır dokuz, B I S yüz endeksinin ise eksi üç, B I S tüm endeksinin ise eksi beş yönettiği bu piyasada teknik analiz kullanarak ve haber akışını kullanarak bu başarıyı elde ettim.
Soru sorabilir miyim? Ben sorabilir miyim Murat Bey?
Tabii tabii tebrik ederim. Ee, süremiz zaten bayağı zamanımız var. dört dakika yirmi saniye soruları bayağı zamanımız var. Rahatız. Buyurun.
Ya merhabalar, teşekkür ederim sunum için.
Merhaba.
Ee, bana sunumdan önce gönderilen, ben yeni olduğum için hep söylüyorum bunu zaten, tazeyim ben. Bana gönderilen şey dokümanda şöyle bir cümle kurmuşsunuz. Türkiye'deki vade işlem opsiyon piyasası sistemine yönelik güven eksikliği ve yatırım karakterime uygun olmayan riskler nedeniyle VİOP işlemlerinden kaçındım.
Evet.
Bir, bir, bu, bu cümle bir kere baştan yanlış. Üçüncü sınıf uluslararası ticaret bir öğrencisinin yapmaması gereken bir cümle.
Açık.
Çünkü dünyada dört yüz yıllık açık olan türev piyasada işlem yapsaydın şu anda yüzde on yedilik karın yüzde yüz olacaktı.
Hatta yüzde yüz yetmiş olacak.
Bu, bu karakter marakter meselesi değil. Yanlış yerden girmişsin. Sakın ileride C V'ne böyle bir şey yazma.
Teşekkür ederim. Şunu da şöyle değerlendiriyorum. Türkiye Bankası, Türkiye Borsası aslında Mart ayında da açıklandı. Dünyanın en volatil borsası. Ve aslında ben vadeli işlemleri kullanıyorum. Vadeli işlemleri ne zaman kullanıyorum? Boğa döneminde kullanıyorum.
Tamam, boğa yapmışsın zaten.
Bu ama Yapı Kredi'nin boğa ilk iki haftada Yapı Kredi benim istediğim hedefe ulaşamadı. Ben eğer bir vadeli işlemle işlem alsaydım
Tamam. E gene yapabilirdin. Paran kadar alırdın. Kaldıracı öyle kullanırdın. Kaldıracı ileri sonuna kadar kullanman gerekmiyor ki.
ya aslında
Bak sen paranı burada aldığın zaman kaç liralık alıyorsun? yüz bin liralık pozisyon alıyorsun. Ama yirmi bin liralık vade işlem pozisyonu aldığın zaman gene yüz bin liralık pozisyon açmış oluyorsun.
ya bunu şöyle söylemek istiyorum.
Ya kaldıracı kullanmadığın bir yerde aldığın risk yok ve getirin çok daha fazla alıyor. O parayı başka bir yerde yine başka senetlerle değerlendirebilirdin. Portföy yatırım böyle bir şeydir. Bu inançla olacak bir şey değil. Böyle ters konuşuyorum gibi algılama.
Yok, estağfurullah.
Sadece piyasaya böyle bakman beni üzdü.
Ya estağfurullah. Ben şunu şöyle açıklamak istiyorum. Ben Borsa İstanbul'da aslında yakın bir sürede staj fırsatı da bulundum. Yani araştırdığımda aslında sermaye piyasasının kurulunun da bir yatırımcının arkasında durmadığını, mesela Türkiye'nin en zengin on yedinci olan Gübretaş fabrikalarında bir long işlem açtığını, bunun dört yüz liradan yüz lira düştüğünü ve bunun kredi işlem yasağı bile gelmeden çat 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 düştüğünü gördüğüm için.
Şimdi farklı konulardan bahsediyoruz.
Ya.
O müşterinin riskidir, başka bir yerdir, oralara girmeyelim. Ben sadece sana portföy önerisi açısından söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Dünyada portföy ya da piyasa sadece alım satım piyasa. Bak şimdi uluslararası ticaret üçüncü sınıf öğrencisi.
Evet.
Uluslararası siyaset, e, uluslararası ticaret e, spot fiyatla olmaz. Her zaman forward, future opsiyonlarla döner. Yani sen de biliyorsun, navlun fiyatları bile böyle gider. Böyle bir öğrencinin daha birinci sınıf öğrencisi gibi böyle bir cümleye girmesi bana şey geldi, üzücü geldi. O yüzden S P K öyledir böyledir, o ayrı bir konu. Ama nihayetinde sen bunu yapsaydın portföyüne çok daha büyük değer kazanabilirdin, onu vurgulamak istiyorum. Bu bakış açını değiştirmeni öneririm.
Teşekkür ederim tavsiyeniz için.
Ee, Berra Hanım buyurun.
Tebrik ediyorum. Her şeyden önce e, sunumu çok beğendim. Burası için hazırladığın e, PowerPoint sunumu.
Evet.
Mesela şu ekranda duran çok güzel. Hani bütün arkadaşlardan bunu böyle bir şey görsek güzel olurdu değil mi? O dönemde e, diğer ürünler ne getirmiş, senin e, ne getirmiş. E, ben Nuri'nin e, söylediklerine katılıyorum ama onun kadar katı yaklaşmıyorum olaya. Onu da söyleyeyim. Onda tabii biraz böyle mesleki savunmacılık da kendi ana e, ne diyeyim deneyiminin, e, pozisyonunun verdiği bir biraz duygusallık da var. Çünkü herkes kaldıraçlı işlem yapacak diye bir şey yok. Yani bunu e, yapmayı tercih de edebilirsin. E, herkes o kadar risk alamayabilir. Herkesin farklı bir stratejisi vardır. Yani söylediklerinde çok büyük haklılık payları var. Hani sana bir şey katmak için bunu söyledi ama hani ben biraz daha yumuşak ele alıyorum konuyu. Bir onu söylemek istedim sana. Onun dışında da temel analiz ağırlıklı bir yaklaşım biçimin var.
Teşekkür ederim. Haber analizi ve temel analiz.
Haber, temel analiz, doğru yaklaşımların var. Bankacılık işte e, ucuz faiz döneminin bitmiş olmasının sanayi hisselerine getirdiği negativite falan hep doğru yaklaşımlar. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Berra Hanım.
Çok.
Evet, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Güzel bir sunum gerçekten. Ee, belki şöyle e, hem Berra'nın hem Nuri Bey'in söylediğine şöyle e, bir yorum getirebilirim. Aslında hani bu da bir sistemdir. Hani uzun vadeli yatırımlarda e, sürekli işte beklenen getirinin üzerinde bir e, performans sağlamak için olabilir ama e, tabii altı haftalık bir yarışmadan bahsediyoruz. Rakiplerinin de e, Varant ve Viop gibi kaldıraçlı ürünleri kullandığını tahmin etmişsindir. O yüzden aslında e, Viop'ta alsaydın o pozisyonları belki bugün çok daha üst, yukarıda gözüküyor olurdu.
Öyle bir toparlayalım. E, şimdi benim bir sorum var. Bu e, bence güzel. Yani çıkış noktaların, işte seçimlerin hepsinin altında bir e, şey var. E, mantık var.
Yıka.
Güzel. Hem tekniği de kullanmışsın hem öneri de kullanmışsın. Sadece şeyi anlayamıyorum. Anadolu Efes'i anlatırken Rusya-Ukrayna Savaşı dedin. Yani o olumlu bir şey mi yani seçiminde?
Ha, özür dilerim. Hayır. Rusya-Ukrayna savaşı yüzünden yıllardır baskılanan ve bu Rusya-Ukrayna savaşının yavaş yavaş bittiği Amerikan seçimlerinde aslında duraksadığı dönemde demek istedim. Biraz hızlı konuştum.
Ha, yani sonu oldu diye bir fırsat olduğunu düşündüm.
Özür dilerim. Evet.
Anladım.
Rusya-Ukrayna savaşının duraksadığı, artan aslında yıllardır artan bankacılıkta sanayi hisselerin geride kaldığını, istediği değeri görmediği ve enflasyon muhasebesinin karlı olan şirketleri aslında biraz daha pozitif etkilediği, yani borçlu olan pardon özür dilerim, borçlu olan şirketleri pozitif etkilediği dönemde Anadolu Efes'in içsel değerin daha hızlı ulaşabileceği sanayi hisselerinden. Hem de riskimi biraz daha bölmek için.
Evet, teşekkürler.
Yani bitiş beklentisini e, satın aldın. E, onu e, söylemekte fayda var. E, Barış Esen'in bir sorusu var.
Tamam.
Cüneyt Paksoy'la yumuşatalım mı önce yoksa Barış Esen?
Ben yok, ben iyi polis olarak girmek istiyorum.
E, tamam.
Ben sunumunu çok beğendim.
E, o zaman senle yapalım. Sonra Cüneyt Paksoy, sonra
Çok teşekkür ederim.
Bir kötü polis yeter ya.
Barış Esen.
İkinciyi çağırmayın.
Ee, sunumunu çok beğendim ben. Ee, ağzına sağlık. Ee, ben şunu merak ettim. Yapı Kredi e, hisse satışı ile ilgili satış dedin. Yani e, haberin e, hisseye satış, satış getireceğini mi düşündün?
Haberin, haberin böyle haber, hayır, böyle haberlerin Koç Holding ara-, ara-, aracılığıyla bunun bir yalan haber olduğunu gösterdiler. Böyle haberlerin ben yabancılar tarafından aslında en güzel fiyatlarda geldiğini, yıllardır piyasayı izlediğim için ve kitaplar okuduğum için böyle haberlerin manipülasyon olduğunu, hani Koç Holding satılıyor diye bir haber bir anda satılıyor ve bütün Twitter bir anda Koç Holding satılıyormuş, e, ortasına kapılıyor ve aslında herkesin Koç Holding'e alım yaptığı bir sürede aslında dolar bazlı da içsel değerine yaklaştığı için otuz iki otuz üç liralara Yapı Kredi'nin, pardon özür dilerim, Yapı Kredi'nin satma kararı verdi.
Evet, e, süremiz bitiyor. Son e, soru Barış Esen.
Yani jüride
Cüneyt Paksoy'un bir dahaki e, şeyde. E,
jüride güzel, hani genelde aslında bu tip satış spekülasyonları hisse senedini yukarı götürüyor. Bunu hep izliyoruz. Ee, Yapı Kredi dolayısıyla aslında o haberlerle yukarıya doğru gitti. Ben ama sunumunu, heyecanını çok beğendim. E, onun için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, böyle hepimizi, bütün salonu bir anda değil mi ayağa kaldıran, hareketli, e, kendine güvenen sunumun için de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
e,
Yani ben de aynı şekilde görsellik ve sunum gayet iyi. Bazı arada mantıksal e, sorunlar olsa da Nuri'ye de aynen katılıyorum ama genelde böyle bir görsellik ve sunum talep ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Benim hayallerimden biri aslında bir fon yönetmek. Her zaman da bunun üzerinde bir serbest fonla kıyasladım. Ve fon yönetmekte çok az bir aslında vadeli işlemler kullanıyor. Dediğiniz haklısınız. Yarışma kırk gün gibi bir süre. Ee, kullanmakta bundan sonra dikkat edeceğim.
Fon yöneteceksen zaten Nuri'nin dediklerini birebir dinlemen lazım.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sizin gibi değerli jürilerden yorum aldığım için bu tavsiyenizi değerlendireceğim.
evet. Cüneyt Paksoy'a çok teşekkür ederiz. Pozitif bir notla bitirdiği için sana da çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir alkış lütfen. Teşekkür ederim.